Hiç enerjim yok bugün ya. Demet'in gelinliğini gördükten sonra bir enerjim düştü.
Benim de az önce
Yoo.
Demet'in gelinliği çok çirkin ama şimdi Allah affetsin.
Evet. <laughs> Allah affetsin gerçekten.
Ya
Ama kadın güzel.
Ne?
çirkin demeyeyim de.
Ya olmamış be.
Ama kadın güzel.
Olmamış. Kadın güzel de.
Kadın güzel.
Kadın güzel aa, kadın güzel şimdi. Evet.
Ama sineklik giydiği gerçekleştirildi.
Gerçekten sineklik evet bu arada. Sinekliğe benziyor. Ya da şey, halı kaydırmaz. Benim odadaki halının altındaki kaydırmaza benziyor.
Megamek'ten herkese merhaba. Magazin gündemine bomba gibi düşen bu gözler yine bunları mı görecekti diyeceğiniz haberlerle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinin 26 Ağustos'taki nikah töreni hava koşullarından dolayı ertelenmişti. Dün yani 28 Ağustos'ta çift nikah masasına oturdu. Tüm sevdiklerinin huzurunda sonsuza kadar evet diyen aşk pıtırcıkları kendilerine özel olarak tasarlanmış smokini ve gelinliği giydi. Demet Özdemir düğününde 3 tane gelinlik tercih etti. Buraya kadar her şey normal, evet. Şimdi gelinliklerin detaylarına bakacağız. Demetçim ilk olarak bu gelinliği tercih etmiş. Etmeseydi de olurmuş. Perde, badminton topu, sineklik, halı kaydırmaz derken gelinlik her şeye benzetildi. Ben en çok halı kaydırmaza benzettim. Arkadaşlarım da en çok halı kaydırmaza <laughs> benzetti.
Hayır, sineklik.
<laughs> İkinci gelinlikte daha sade bir tercih yapan Demetçiğimiz bir nebze olsa da içimize su serpti. Üçüncü gelinliğiyle ise yine kafaları karıştırdı. Daha saçaklı bir model tercih eden Demet Özdemir bizden maalesef ki tam not alamadı. Çok da umurumdaydı zaten Demet'in. Damadın geline aldığı milyar milyonluk hediyeden bahsetmeden edemeyeceğim bu arada. Seda Sayan'ın Çağlar Ökten'e aldığı 2 milyonluk saati bu minnoş kalbim atlatamamışken düğün hediyesi olarak 860 bin TL'lik kolyeyi de şuraya şöyle bir koyalım. Neyse, bundan önceki programlarımızda sürekli dediğimiz başımızdan aşağı dolarlar döktüğümüz para var, huzur var mottomuzu değiştiriyorum. Para insanı bozuyor arkadaşlar. Bu kadar.
Kolye takıyor muyuz sana?
Kolye tak bana, evet şöyle.
Nasıl?
Böyle 860 milyon TL'lik milyar dolarlığım diye bağıran bir gerdanlık istiyorum.
Aa, beşi bir yerde koysun.
<laughs> Aa, beşi bir yerde koy bana. Aa, beşi bir yerde istiyorum. Bir beşi bir yerde mi olsun? Şimdi sırada görünce, duyunca ah skandal, amanın amanın <laughs> diyeceğiniz bir haberimize geçiyoruz. Bodrum'da sahne alan Cenk Eren ve Ajda Pekkan arasında yaşananlar magazin gündemine bomba gibi düştü. Ortalığı yaktı, geçti. Cenk Eren'in kendisinden sonra sahneye çıkacak olan Ajda Pekkan'ı dudağından öptüğü anlar kameralara böyle yansıdı. Oynatalım.
Hazal Filiz Küçükköse'nin ikizi ortaya çıktı. İkiziyle fotoğraflarını paylaşan Hazal, Hazal hangisi, bu Hazalsa diğeri kim sorularıyla sosyal medya kullanıcılarının beyinlerini yaktı. Ben de emin değilim şu an bu fotoğraftaki Hazal mı? Birbirlerinin yerine sınava girdiğini söyleyen ikiz kardeşler her gencin hayalini yaşamış vakti zamanında. Demet Akalın 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları için sevenleriyle bir araya geldi. Konsere başladığı anlarda kendisine ve dansçılarına lazer tutulan Demet Akalın haliyle sinirlenerek konserini durdurdu ve o zeki arkadaşı alın oradan. Şşt, alo, gözümüze gözümüze lazer tutan abi, hiç hakkın yok dedi. Adam da cidden kedi oynatıyor sanki. <laughs> Gün geçmiyor ki Şeyma Subaşımız yerinde dursun. Mısırlı milyarder sevgilisiyle o festival senin bu festival benim diye gezen ve Miami'deki festivale 5. kez katıldığını söyleyen Subaşımız bu sefer Mido'suyla katıldığı için pek bir heyecanlıymış. Aşk kadın be. Rengarenk örüklü saçlarını da böyle paylaştı. Yakışmış ama bu kadına, ne yapsa yakışıyor garip bir şekilde. Güle güle kullan canım benim. Ünlü oyuncu Sinem Uslu'nun kanser tedavisi gören annesi Ferhan Zuhal Öztürk tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Vefat haberini sosyal medyadan duyuran Sinem Uslu, cenazemiz yarın ikindi namazından sonra Mudurnu'da defnedilecektir dedi. Şarkıcı ve yardım meleği Haluk Levent koronavirüse yakalandı. Test sonucunun pozitif çıktığını sosyal medya hesabından duyuran Levent, Foça konserinde bir yorgunluk hissettim. Test yaptırdım, sonuç pozitif. Geçen yıl yine bugünlerde Covid olmuştum. Bu kez biraz daha ağır geçiyor, dikkat edelim diyerek sevenlerini uyardı. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Şimdi de sizleri ünlülerin Instagram paylaşımlarıyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın.
Gözümüze gözümüze lazer tutan abi. Hemen alın abi onu oradan. Devam devam. Programın içine sıçmaya hiç hakkın yok. Al abi onu oradan. Abi kör yapacak adam yani. Program baş...
Olarak kabul ediyor musun? Oğuzhan'cığım işin çok zor. Nasıl bastıracağız bilmiyorum ama.
Nasıl uzunum senden? Kocam. Mutlusun ama.
Ağlayacak bir omuz ver en azından.
Mutluluklar diliyoruz. Çok heyecanlıyız. Güzel bir gece olacak. Biz de işte koşa koşa geldik. Biraz yolu zor bulduk ama yetiştik herhalde, değil mi? Aynen.
Valla bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Oğuzhan.
Mutluluk.
Evet.
Bir ara ümidi kesmiştik çünkü erteliye erteliye yetişemeyiz diye. Ama Allah'a şükür bugün onların mutlu günü. Biz de onlarla birlikte olacağız. İki sevdiğim sanatçı, arkadaşım, kardeşim ve ben de onların mutlu gününde olduğum için çok mutluyum.
Görüştünüz mü şimdi Gülşen Hanım'la?
Yok, görüşmedim. Görüşmedim.
Nasıl? Durumu nasıl? Kaç kişilik?
Durumu bomba gibi.
Öyle mi?
Bomba gibi.
Kaç kişilik koğuşta kalıyor? Tek kişilik koğuşta kalıyor. Bir şey söylemek ister misiniz?